Doğal besinler arasında sağlık açısından inanılmaz faydaları olanlardan bir tanesi de Hindistan cevizidir.
You were the shadow to my light.
Hakkında bin beş yüzden fazla bilimsel inceleme yapılmış, bu incelemelerin sonucundaysa Hindistan cevizi yağının yüzde doksan bir oranında sağlıklı doymuş yağ içerdiği ve bu oranın yüzde altmış birinin çok sağlıklı orta zincir yağ asitleri dediğimiz kaprilik, laurik ve kaprik asitten müteşekkil olduğu tespit edilmiştir. Unununsa tadı bir yana kolay mayalanabilir olması, yüksek protein içermesi, sodyum açısından zengin olması, sayısız diyet lifi içermesi ve gluten içermemesi onu diğer sağlıklı unlardan üstün kılar.
Under the sea, under the sea, where are you now? Another dream. The monsters running wild.
Mantar, mikrop ve virüs önleyici özelliklere sahip suyuyla kefir ve kombuça mayalanabilir. Bu probiyotik içecek, elektrolitler ve Hindistan cevizinin yararlarıyla birleşince tüm vücudun sağlığı için kaçınılmaz bir ürün haline gelir.
So lost, I'm faded. I'm faded. So lost, I'm faded. I'm faded. So lost, I'm faded.